Bugün sizlerle Stick Run'da skor izleyeceğim. Gerekli program Cheat Engine. Özür dilerim. Sürüm fark etmez ama 6.3 tavsiye ederim. Yeni çıktı. Evet, Stick Run'ı açalım öncelikle arkadaşlar. Oyunda hile kalıcı. Yani mesela en iyiler listesine girebilirsiniz bu hileyle. Bu hileyi paylaşmışlar da yanlış paylaşmışlar arkadaşlar. Ondan ben doğrusunu paylaşacağım. 5999 en fazla demişler. Ama 6000 arkadaşlar. Ban tehlikesi olabilir. Olmayabilir. Evet, Cheat Engine'i açalım. Tarayıcımızı seçelim ve <coughs> özür dilerim. <coughs> Evet, tamam geldim. Evet, biraz yavaş bilgisayarım. Onda oyun uzun açılabilir. Özür dilerim. Belki asıl oyun açsam. Evet, açılmıyor. Sayfa yenileyim en iyisi. Dondu. Çok iyi ya. Çok iyi oldu. Vallahi süper oldu. Yemin ediyorum beklemediğim şeyler oluyor bu bilgisayar. Tamam. Sayfa yenileyip geleyim diyeceğim video programı. Ha, açıldı, tamam. Durdurmaya gerek kalmadı. Evet, sürüm seçtik. Orada Mozilla kullananlar, Flash Player plugin olanlar en alttaki Flash Player plugin çeksinler. Olmayanlar plugin container eksiği çeksinler. Tamam, geçelim. <coughs> Özür dilerim. Evet, açılıyor oyun. Evet, sonra arkadaşlar Cheat Engine'den 4 bytes'ı duble'ye getirelim. Ve arkadaşlar of, daha yüklenemedi. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyelim. Dondu. Bir dakika. Evet, gördüğünüz üzere skorum 6000. Ben bunu 5000'e indireceğim. Ya da indiremeyeceğim olabilir arkadaşlar. Bu hileyi sadece göstereceğim. Ben yapmıştım önceden. O yüzden olmayacak diye düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz üzere top 10'dayım. Göstereyim. Yavaş biraz. Dondu. Evet, açılıyor. Neredeydim ben? Ha, şuradaydım. Yok. Skor. Nerede?
Arkadaşlar beni geçmişler. Bakalım şimdi göstereceğim tamamen. Girelim oyuna. Skor yapalım. Bir de arkadaşlar <clears throat> bu skor hilesinde yanlış anlatım daha var. 100'den fazla demişler. Burada ölüyoruz. Ölelim. Öldük. <clears throat> 45'i yazıyoruz. First scan. Şimdi arkadaşlar bir daha ele başlıyoruz. Play deyip. <coughs> Evet. <coughs> Ölüyoruz yine. Evet, 66'yı buraya. Next scan diyoruz. Bir sonuç gelir. Aşağıya alıyoruz arkadaşlar. Bu sonucu 6000'den fazla değiştirmeyin. Ban yersiniz. Denedim. Çok denedim. Şurada aktif butonuna tıklayın. <coughs> Play again deyin yine. Evet. Gördüğünüz üzere XP'miz 1 120 oldu. Evet, 120. Şurayı da gördüğünüz üzere hiç değişiklik yok. Skor 6000. 3 level oldum. 3 level oldum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <clears throat> Bir daha deneyelim. Arkadaşlar bu ile 30-40 kere böyle yaparsanız ban yeme şansınız yüksek olur. Evet, bu kadar. Böyle göstereyim. Yine. Evet, sayfayı yeniliyoruz. Yükleniyor. Yüklensin bakalım. <clears throat> Evet. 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 Yüklendi gördüğünüz üzere. Şu ekran gelsin ben. <clears throat> Evet, 6000. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar, coin'imiz de artıyor. 300'lerdeydi az önce. 416 oldu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hileyi yapınca çok daha güzel özellik var. Multiplayer'a giriyoruz. Prozone diye bir yer oluyor. Buraya girebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere giriyorum. Bakın. Evet arkadaşlar. Bir hilenin daha sonuna geldik. İlk hilemizin daha doğrusu. Evet. Benden bu kadar. Herkese iyi günler. Bye.